Günaydın Salime teyze.
Günaydın kızım.
Ne yapıyorsun? Biz hallederiz onları.
Aa yok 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 yok. Ben yaparım. Elim ayağım tutuyor. Bu da onun şükrü olsun. Oo, pek güzelsin sen. Süslenip püslenmişsin. Hayırdır, nereye?
Yok yok, bir yere gittiğim yok. Kadın oğlanı getirecek, şu bakıcılık işi var ya hani, onları bir karşılayayım dedim.
Ben ayak altında donamam, merak etme. Zaten dışarı çıkacağım çarşıya.
Bir ihtiyacım var, ne yapacaksın çarşıda?
Yok be kızım, şöyle tezgahlara falan bakayım diyorum, vitrinlere. Oyalanmak için.
Olur mu öyle şey Salime teyze? Randevular var ya hani.
Ne randevusu?
Cilt bakımı için gelecekler ya hani.
İyi gelsinler. Bana ne?
Salime teyzeciğim sen yapıyorsun ya cilt maskelerini.
Ben ne anlarım kızım cilt bakımından?
Aa, <laughs> ay Salime teyze yani senin de bu şakaların öldürür insanı, geldiler.
<laughs> Ben şakadan anlamam ki.
Hoş geldin Bicirik. Merhaba. Hani Bicirik? Burada işte. Ay. Bu mu Bicirik? <laughs> Maşallah biraz gürbüz. Erken boyattı teyzesi. Teyzesi demeseydik. Benim gitmem lazım. Size kolay gelsin. Teyze üzme, tamam mı? Minik kuşum. Hı. Emin.
Hı.
Emin.
Ne oluyor ki sabah sabah ya? Lan kim bu adam?
Hayır yok, adam değil o, çocuk.
Öykü bu nasıl bir çocuk?
İşte bu biraz böyle irice bir çocuk.
Peki bu irice çocuğun bizim yatak odamızda ne işi var?
Emin bir süre senin yanında kalması gerekiyor.
Sebep?
Aşağıya hazırlamamız lazım. Kadınlar gelecek şimdi. Ne Emin? Kadınların arasına sokamam ben bunu. Artık idare edeceğim biraz.
Ya Öykü saçma sapan konuşma. Tanımadığım bilmediğim elin adamıyla ben ne yapacağım burada bir başıma?
Annesi bir haftalık parasını peşin verdi. İş diyordun, al sana iş. Hadi bakalım. Şimdi siz amcayla güzel güzel oynayın, tamam mı? Benim biraz işim var. Amcası gözün üstünde olsun. Tamam. Koç.
Bak hala amca diyor ya. Birader gel otur, ayakta kalma.